Hmm, neyi ettik de pikniğe geldik böyle ya? Hmm, vallahi enfes olmuş yemekler. E hani yeşillikler nerede kız bebek Sonic?
Oh vallahi eline sağlık Berca ablacığım. Yeşillik mi? Aa ben onu unutmuşum. Hemen getiriyorum, hemen toplayıp geliyorum.
Çabuk hadi koş koş. Alt tarafa bir tane yeşillik istedim. Onları da toplayıp getirememiş. Ben de birazcık yemişken şöyle gideyim de az bir şey spor yapayım. Sonra tekrardan gelir yemeğe devam ederim.
Berca abla, Berca abla.
Ne oluyor ya? Ne oldu? İyi misin? Bir şey mi oldu?
Berca abla, Buğra abla, Enes abla, Kerem abla hepsi orada. Bizi bulmuşlar.
Bizi bulmuşlar mı? Nasıl yani? Ni, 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 nasıl? Bizi nasıl bulmuşlar burada? Hani neredeler göremiyorum.
Hadi hadi yemeklerimizi toplayıp gitmemiz lazım. Çabuk Berca abla bak işte orada.
Oradalar mı? Tamam dur dur sessiz ol. Bakayım. <gasps> Eyvah Enes, Kerem Komiser ve Buğra gerçekten bizi bulmuşlar. Gel kız bebek çabuk çabuk. Hemen yemeklerimizi toplayıp buradan gitmemiz lazım. Çabuk hızlı olmalıyız. Hemencik sosisleri de al, tatlıyı da al. Topla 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 topla. Hadi gelsene şuraya, şunlara yardım etsene.
Tamam tamam fırın ve ocak bende.
Tamam şu barbeküyü de al bakalım. Çabuk izimizi belli etmememiz lazım. Ben şuradaki beach sandalyelerimizi de toplayıp hemencik geliyorum. Çadırımızı da alayım. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz işte. Eyvah, bunları görürlerse var ya kesin bizim buraya geldiğimizi anlarlar. Tamam sadece örtü kalsa olur. Gel gel, onlara gözükmeden şu taraftan sessiz sessiz gitmemiz lazım. Yoksa gelip peşimize yine yapışacaklar.
Berca aşkım neredesin?
Aşkım mı? Ne aşkım be?
Vallahi ya ne aşkım ya. Ay aşkım aşkım diyorlar bir de. Gel gel gözükme onlara. Şu tarafa doğru gel.
Tamam tamam birazcık ağaç gidiyorum. Berca abla baksana aslında buraya ev yapabiliriz.
Ev mi? Aslında mantıklı ama şu taraflara gitsek daha iyi olmaz mıydı?
O tarafa gidersek kesin bizi görürler.
O zaman tamam buraya idarelik bir ev yapalım. Yerin altına mı?
Evet evet ağacın altına yapalım. Bizi asla bulamazlar burada.
Mantıklı he, mantıklı diyorsun.
Berca neredesiniz?
Eyvah sesi gitgide yaklaşıyor. Hadi kız büyüksün çabuk çabuk. Crafting table'ımız nerede? Şunları oduna tahtaya çevirmem lazım şu odunları.
Alal burada Berca abla koydum işte. Buradan çevirebilirsin.
Aslında bir şey diyeceğim ya. Benim varmış ki zaten tahtam. Kır kır sadece kırmamız gerek. Kazmam sendeydi. Kazmalar sende kız büyüksün. Elinde niye kırıyor?
He, ay ne bileyim ya unutuvermişim. Hemen kazmamı alıyorum. Ay seninkileri de attım.
<laughs> İki tane baltayı da bana attı ya. Tamam al al bir şey yapmadım. Al baltam burada işte. Hah kazmam ver bana. Tamam baltanı al sen de. Al işte attım. Baltam, kazmam. Yahu alsana atıyorum. Almıyorsun.
Ya sana geliyor ne ki.
Sus sus bağırma. Üstümüzü kapadık mı? Tamam kapamışız. Bir blok daha koyayım da ben ne olur ne olmaz. Hadi hadi hemencik hızlıca şuraları kıralım da şöyle şuraya kocaman geniş bir ev yapmamız lazım. Kır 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 kır. Daha hızlı olman lazım, daha hızlı olman lazım. Hemen şöyle ağaçları kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar ya Kerem, Enes ve de Buğra üçü de bizim peşimizdeler. Ve bize aşkım falan diyorlar. Niye öyle şeyler söylüyorlar anlamadık da.
Vallahi kafayı yemiş bence olay. <laughs>
<laughs> Bence de bence de. Hemen şöyle şuraya evimizi yapalım.
Beyci abla, Beyci abla bak bak ne var bunun içinde?
Ne var bakayım? Ha? Bu ne be? Bu ne işe yarıyor acaba?
İşte onları trolleyebilmemiz için bir şey olmalı.
Bu sen koydun bunu buraya, gördüm.
Hayır ben koymadım. Sandık zaten vardı burada.
Nasıl ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Kız bebek Sonic koymadın bu sandığı. Yorumlara yazar mısınız? Bence sen koydun. Atayım mı peki? Kötü bir şey mi? Bak kesin var ya ben de dalga geçene.
Ya yok yok açsana bir aç.
Tamam attım. <gasps> Ne oldu be? Aa, aa, Game Mode. Game Mode'a geçtik. Vallahi Game Mode'a geçtik. İşte şimdi Kerem komiserler bitti. Ben gidiyorum. Onları trolleme vakti.
Ne nereye gidiyorsun? Ne yapıyorduk daha ya?
Tamam sen yap evini. Ben geliyorum hemen.
Tamam bak. Ne? Beyci abla ne oldu sana?
Asıl sana ne oldu ya? Bir şeyler oldu sana.
Sen ben ne? Anam bu ne?
<laughs> Yarı saydam olmuşsun. Aa, ben de görünmez olmuşum. Vay be, e bu süper. Bak sen buraya evimizi yap, tamam ben birazdan geleceğim.
Tamam tamam yapıyorum. Dikkatli ol bak. Görünmezliğin biterse yakalanırsın.
Yok yok sorun değil. Sen sessiz ol tamam mı? Kimseye evimizi gösterme. Canım arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz bu arada. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte oradalar, görüyorum. Şimdi ilk önce onları trolleyebilmek için birkaç tane eşya bakacağım. Ne alabiliriz? Şöyle iskelet alıp onları korkutabiliriz. Evet çok mantıklı. Sonrasında bakalım başka neler alabiliriz? Acı biber. Evet onlara zorla acı biber yedirebiliriz. <laughs> Bu çok mantıklı. Aha işte yanındalar. Aa acı biber elimde gözüküyor. Bakın bakın. Uçuşan bir iskelet yapacağım şimdi. Elimde küçük bir iskelet var ve iskeleti uçuyor sanacaklar. Şöyle getireyim.
Ha? Bu da ne böyle? Oh iskelet. Ha? Ne oluyor lan? Oh, oh çocuklar, hey beyler şuna bakın, iskelet var iskelet. Oh bu da ne böyle, inanmıyorum. Bir sürü iskelet var burada. Aa, kaçın.
İnanmıyorum ya. Kerem komiserin bu kadar çabuk korkacağını tahmin etmemiştim.
Durun durun, bir fikrim var. Şimdi o öcüden kendimizi kurtaracağım.
<laughs> Öcü mü? İskeletler vardı. Aa, kaçıyorlar. İnanmıyorum ya. Bu kadar kolay mıydı? Neyse durun durun hop kırayım. Bir de kendisi botla gidiyor. Enes'leri yüzdürüyor. Böyle bir şey mi var ya? Bak bak ne yapıyor şimdi? <laughs> Boğuluyor şimdi. Şuraya bir tane dinamit atayım da sonrasında gideyim. Zaten buradan uzakta dururlar diye düşünüyorum artık. Şöyle bir tane atayım bakayım.
Ha? O neydi be? Allah Allah. Allah! Ne oluyor lan? Eyvah! Öcü geldi, öcü geldi. Aa, imdat, Bırak peşimi bırak.
<laughs> Bir tane şöyle gun alalım arkadaşlar. Silah alalım. Silahla... Ha? Bu ne be böyle? Bu ne silah acaba? Aa, ha? <laughs> Ne oluyor be? Durun durun. Yeni bir silah buldum. Bakın bakın. Hop şöyle Enes'e atsam. Ay buraya geldi. Şöyle hop. <laughs> Yine buraya geldi. Aa burası ne güzel bir evmiş ya. Şöyle şuraları kıralım. Bir tane de Kerem komiseri fırlatalım şundan. Hoppa fırlattım. Fırlamadı. Hoppala. Nereye giriyor bu? Ağaçların arasına girdi ya. Durun onu şöyle aşağı iteyim. Aşağı doğru hop işte itti.
Oh, ne oluyor ya? Hey git başımdan. Nesin sen böyle? Size bir şey yapmıyor mu?
<laughs> Sadece Kerem komiseri yapıyorum. Enes'lerin hiçbir şeyden haberi yok. Sadece Kerem komiseri takip ediyorlar. Hoppala.
Oh, yeter artık, bu ne be böyle?
<laughs> Bu süper oldu. İşte onları ormanlığa kaçırdım. Hatta durun durun. Bununla yanına kalmasın. Onları bir de şöyle bir tane trebe hapsedeyim. Bir de bir süre şunda takılı kalsınlar şöyle. Nereye? Kerem komiser yerin altına mı saklandı? Gerçekten inanmıyorum ya. Bu nasıl polis ya? Her tarafı şöyle tuzak koyayım da. <laughs> Enes'leri de koyayım. Hop tamamdır.
Görüyor musunuz? Uçuşan bir tane trap.
Uçuşan bir tane trap. Koş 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 koş. Hemen kız bebek Sonic'e gidelim. <gasps> Eyvah! Neredeydik biz ya? Bir saniye. Biz nereden geldik ki? Bu taraftan mı geldik yoksa buradan mı? Heh tamam buldum, şu tarafmış. Bir an kayboldum diye çok korktum. Vallahi kız bebek Sonic'i de bulamazdım. Bakalım kız bebek Sonic nerede? Bizim yerimiz neredeydi? Heh şu ağaç şu ağaç. Şu ağacın altındaydı. Bakalım etrafta birileri var mı? Görünürde kimse yok gibi. Şimdi dikkatli bir şekilde içeriye girelim. Ha? Bu ne be? Durun durun. Ben yanlış yere mi geldim? Yoksa, yoksa buraya kız bebek Sonic hoppala.
Allah bismillah. Berca abla yavaş gelsene ya. Bir anda sesi duyunca korkuverdim.
<laughs> Sen de görmezliğin bitmiş. Benim de bitti. Oo, buraya ne yaptın böyle be? Elmastan, altından. Vallahi iyi olmuş ha. Dur dur. Ben biliyorum buraya ne yapacağımı. Burayı daha da zengin göstereceğiz. Var ya buraya öyle bir yer yapacağız ki. Sadece senin ve benim özel yerimiz olacak. Şöyle lüks şeyler koy kız bebek Sonic. Lüks olsun, lüks gözüksün burası. Mesela beyaz masa koyalım, beyaz sandalye koyalım. Bak bunlar ne kadar modern duruyor. Gitmişsin elmastan altından yere tahta şeyler koymuşsun. Böyle şey mi olur? Ay hop heh, tamam. Şuraya da şöyle sandalyemizi koyduk. Vallahi mükemmel duruyor. Şimdi hemencik şuraya da yatak köşemizi koyacağım. Keşke şöyle altından yatak olsaydı ya. Ne havalı olurdu ha. Şöyle nasıl yapalım? Yatakları şuraya koyalım. Bir yatak buraya, bir yatak da buraya olsun.
Tamam buraya da mutfak yaptım.
Olur.
Şuraya da tuvalet yapalım o zaman. Burası da banyo köşemiz olsun şöyle. Oo vallahi mükemmel olacak, mükemmel. Hemencik şöyle şuraya set çekelim bu arada arkadaşlar ki hızlıca evimizi yapabilelim. Şöyle evimizi yaptıktan sonra biraz daha fazla eğleneceğiz. Şimdi ilk önce evimizi bir dikelim. Evimizi şuraya bir yapalım. Şimdi buraya bir tane de kapı koyalım. Kapımız da nasıl olsun? Kapımız da şöyle olsun. Bir tane de kapımıza tuş koyacağım. Evet, hemen kapımızı koyuyoruz. Ve yanına da tuşumuzu taktık mı? İşte banyomuz böyle. Kilitli kapı koydum. Çünkü burası tuvalet ya arkadaşlar. Kız bebek biliyorsunuz. Bir işiyor, bir kakasını yapıyor. Leş gibi oluyor.
Yalnız Berca ablacığım ayıp oluyor yani. Ne olmuş ki de şöyle osurarak tuvaletimi yapıyorsam.
Eee, İğrençsin ya. Ya banyo yapıyorum görmüyor musun? Git be şuradan. Üf, leş gibi de kokuttun. Çıkar mısın? Çıkar mısın? Git başımdan.
Tamam tamam bak ben de tamamladım işte, bu ne olsun?
İyi tamam onlar olsun. Al peçeteni de koyuyorum. Vallahi leş gibi kokuttu yine ya. Şöyle peçeteyi şuraya da koyayım da. Bak ellerini sakın ha kurulamadan çıkma, yıkamadan çıkma buradan, tamam mı? Bakın başka ne koymayı unuttuk? Başka bir şey unutmadık herhalde. Ha, sabun sabun sabun. Nasıl unuturum ya? Sabun da koyduk. Evet banyomuz da tamam. Hatta banyoya şöyle güzel bir tane yeşil halı sereceğim. Normalde pembe sererim biliyorsunuz. Bu sefer yeşil seresim geldi. Evet banyomuz da tamam. Televizyonumuz, salonumuz da tamam. Şöyle yemek yeme köşemiz de tamam. Hatta şuraya şöyle güzel meyve tabağı, mangalda yaptığımız etler, tavuklardan koyalım. Pizza koyalım, bir tane de pasta koyalım. Pastamız, pizzamız, tavuğumuz ve de meyvelerimiz nereye gitti be? Ve de meyvelerimiz. Oo mükemmel. Buzluğumuz da var. Bence küçük ve çok tatlış bir yer oldu. Bir de son dokunuşlarımı yapacağım şöyle yatak odamıza. Komodinlerimizi koyacağım. Belki şu aynalı dolaplardan olabilir. Ha kız büyüksenin yatağını koymayı unutmuşuz. <laughs> Kız büyüksenin yatak da koyayım şöyle.
Yo var ki yatağım benim, bak bu yatağı.
Hayır hayır. O köpeğimizin yatağı. Dur bekle. Sana şuraya yatak koyacağım. Hatta senin yatağını ortamıza koyalım. Bak oldu işte.
Nerede nerede benim yatağım? Nereye koydun? Bak köpeğimizin yatağı bu yatağı.
İşte bak senin yatağın da burada.
Bu, bu nasıl yatak ya? Bu senin yatağın bir kere, tamam mı? Dalga geçme benimle, boyum kısaysa ne varmış sanki?
<laughs> Çok iyiydi ama ya. Vallahi çok iyiydi. Oo pervane de koymuşsun. Püfür püfür esiyor vallahi ha. Bir de bir de bir de bir de bir de ayna koyacaktık. Aynamızı almışız, koymayı unutmuşuz. Ha bir de dolap koyacağız. Bak dolabımız beyaz olsun. Beyaz renk katsın şöyle biraz odamıza. Şuraya bir tane daha dolap sığdırabilirim hatta.
Hmm, bu değil de şu aynalı dolaplarımızı niye biz beyaz yapmamışız? Bunları da beyaz yapalım. Bir de bir tane daha giysi dolabı vardı. Hemen o giysi dolabını da bulacağım. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Bakıyorum. Hah, işte şurada. Bir tane bundan, bir tane de şurayı da düzelteceğiz şöyle. Bundan koyacağız. Yine aynalı dolabım gitti ya. Şöyle kıralım. Bunun adı neymiş? Hatta direkt şöyle aşağı inersek buluruz hemencik. Şuralarda bir yerlerdeydi. Hah, işte şurada. Tamamdır. Bunu da şöyle koyalım. Evet, evet, mükemmel oldu.
Bekle bekle, burayı da kocaman yapacağız. Şimdi oyun alanı ve yüzme alanı yapacağız.
Oyun ve yüzme alanı mı? Vay be, bu çok mantıklı. Ve hiç aklıma gelmemişti. Tam o halde sen oraları yap. Ben de şöyle odalarımıza son dokunuşları yapayım. Şöyle gül koyayım benim başucuma. Kız bebek senin başucunda da alarm olsun. <laughs> Alarm o çünkü zor uyanıyor. Oo, bu ne burası?
Beach view, beach view.
Beach wear mı? O ne ya?
İşte sahil, sahil beach.
Ha, sahil, beach. <laughs> Eee, güzelmiş. Bakayım. Evet ya, tatlış oldu. Şöyle mutfağımızı da uzatalım. Vay be, gerçekten bayağı hoş oldu. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Şöyle şuraya bile bakın. Şöyle sandalyeler koydum. Burada da şöyle atıştırma tabağı olur mesela. Ben mutfakta böyle yemek yaparken kız bebek Sonic yanımda durur. Ya da kız bebek Sonic yaparken ben yanında dururum. Evet ya, çok tatlış oldu. Bakalım. Oo, bayağı beğendim ben bu evi ya. Nedense çok ısındım bu eve.
Evet, erkekler peşimizi bıraktı mı peki?
Evet evet. Oho, çoktan bıraktılar. Şuraları komple kum yapalım bence. Ha bak, zaten bunları kırdım, direkt kumlar aşağı doğru gelmeye başladı. Ha, sen zaten kum yapıyordun. Şöyle yapalım o zaman, şurayı da tamamlayalım.
İşte oldu.
Sence de burası birazcık küçük olmadı mı?
Ya olsun ya, jacuzzi tarzı yaptım.
Ha, jacuzzi tarzı. Tamam, olur. O zaman ben de buraya bir tane bir şey eklemek istiyorum. Hmm, nerede onlar? Bir saniye. Ha, buldum. Tamamdır. Şimdi şöyle şuralara küçük boya kitapları ve şöyle oyun malzemesi koyacağım. Daha da eğlenceli olacak burası. Ha mesela satranç koyabiliriz şöyle. Evet. Bak mesela denizde oluruz kız eksik. Ben burada, sen burada, hem yüzer hem de burada satranç oynarız. Ne diyorsun?
Vay, mükemmel, hadi yapalım.
Dur bekle. Evimize son dokunuşları yapalım da sonra da burada satrancımızı da oynarız. Evcilik de oynarız. Her şeyi oynarız. Çok eğleneceğiz. Çok güzel olacak. Bakayım. Evet. Burası da gayet güzel oldu. Şöyle şurayı da altından yapalım. Evet, mükemmel oldu. Hatta ve hatta buraya bir tane kapı koyacağım arkadaşlar. Şöyle bahçeye çıkan bir kapımız olsun. Bakın. Ay ne oldu be buna? <laughs> Ters oldu kapı. Ee, Bu kapı niye ters oluyor? Allah Allah. Böyle yapsam. Dur bir dakika, şöyle yapsam. Allah Allah. Şu taraftan mı koymamız gerek? Ya dur ya. Ha tamam oldu işte. Hayır hayır, ikili kapı olsun bak. Oh şimdi mükemmel oldu.
Tamam sen öyle diyorsan ikili kapı olsun.
Evet ikili olsun. Bakalım şöyle evimize. Vay be, gerçekten çok iyi. Bir şey diyeceğim ya. Şuradan bir yerden aslında aşağı kata iniş yapıp yeri yapabiliriz. Bak şuradan hatta gizli bir yer yaparız, aşağıya ineriz. Ne diyorsun? Aynen. Bence var ya aşırı mantıklı.
Tamam o zaman hadi alt katı da yapalım.
Tamam o zaman sen buraya set sıfır çek. Ben de bir bakayım üst katta başka bir şey kaldı mı? Bence güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bakın burada küçük tatlış bir havuzumuz var. Ha bu arada yorumlara evimizde puan vermeyi yazmayı unutmayın lütfen, olur mu? Bu eve puanınız kaç? on üzerinden puanlama yapın. Bence bu ev on oldu ya. on onluk. Yani alt katı daha yapmadık ya. Alt katı da yapınca on onluk olacak. Alt katı da şöyle hmm, koşu oyunu oyunu bir şeyler vardı. Bir bakayım. Ha bilgisayar yeri yapabiliriz. Bir de şöyle dart mart oluyor ya, onların adı neydi? Dart falan alıp dart koyabiliriz. Şöyle garip oyunlar var. Bunların hepsinden alacağım ve alt kata koyacağım. Bakalım alt katı kız bebek Sonic kırmış mı? <gasps> Bu ne be? Vay be, çok iyi olmuş ha. Çok havalı. Tam bir oyun oynama yeri. Şöyle şuraya evet şarkı yeri koyacağım bir tane. Oo mükemmel. Hatta durun durun. Bundan iki tane yan yana koyayım. Kız bebek Sonic'le yarış yaparız. Evet çok iyi oldu. Şöyle şuraya şu oyun yerlerinden yapacağım. Bunda da böyle vs atacağız, yarışacağız. Bir de bilgisayar köşesi olsun. Evet. Var ya arkadaşlar çok iyi olacak hem. Burada bayağı bir eğleneceğiz. Bir tane de şöyle hemencik bir tane sandalye alacağım. Sandalye.
Sandalye alma ben koydum bak. Oldu işte.
Oo sosisler de var. E, iyi mükemmel oldu. Şu yanlar boş kalmış ama bu yanlara ne koyabiliriz? Bakayım yanlara da dürbün koyalım. <laughs> Dürbün koyalım. Bir de hatta burası arkadaşlar şöyle deney yeri de olsun. Deney de yapalım burada. Kurcalayalım. Deneyleri internetten araştırırız. Nasıl yapıldığını öğreniriz ve deney yaparız, tamam mı?
Öyle öyle valla mükemmel gözüküyor.
Vallahi ya çok iyi oldu. Rengarenk. Burası şöyle alt katımız ve burası da üst katımız. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi gidelim biraz daha Kerem komiserleri trolleyelim game mod- modumuz bitmeden. Hemen şöyle şurayı kapatalım. Evet. Hadi ben gidiyorum. Aha işte oradalar. Şimdi onları tekrardan trolleme vakti. Sizler de lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Eğer videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.